Evet arkadaşlar, daha iyi olacağına inandığım şimdi listeyi yapalım. Alfabetik olarak yirmi dokuz dili sayıyorum. yirmi dokuz bir dil biliyorum. Aslında bu videonun formatını burada değiştirebiliriz arkadaşlar. yirmi dokuz dil biliyorum ve hepsi hakkında açıklama yapıyorum. A'dan Z'ye bildiğim yirmi dokuz dil aslında bu da olur. Evet arkadaşlar, A'dan Z'ye yirmi dokuz dil biliyorum ve A'dan Z'ye hepsini sayıyorum. O şekilde de olabilir. Evet, o öğrettiğim diller için ayrı video yapmak lazım. Ya şimdi bildiğim yirmi dokuz dili alfabetik olarak sayacağım arkadaşlar. beş yirmi dokuz, evet beş dakika yirmi dokuz saniye içinde. Şimdi alfabetik dizilimden de başlayabiliriz. Yani herhangi bir harften de başlayabiliriz. Cyclic olması adına. Neyse, alfabetik dizilimden başlayalım. Lingua kelimesinden L Latince, Ing İngilizce, en sondaki G de Yunanca, yani alfabe A B C için bu üç dili kullanıyoruz. Yani A Latince oluyor, B Britanya'dan İngilizce, C de gamma harfinden Yunanca, Greek. Tamam mı? Ç'den itibaren Türk alfabesini takip ediyoruz. Ç Çekçe. Ondan sonra e, D Deutsch, E Espanyol, e, F Fransız, G German, yumuşak G Bozanski'den Boşnakça, H Hırvatça. Zaten bunu Hırvatça ile yan yana olmasından dolayı böyle kodladık biraz da. Hani B, G harfinin kendisi de küçük G de B'ye benzediği için Bozanski. Ondan sonra I İzlandaca, I İtalyano. Ondan sonra J Ljubljana'dan Sloven arkadaşlar. Sloven, Boşnakça ve Hırvatça oldukça yakın coğrafi anlamda da. Sloven yine de bu diller arasında ayrı bir yeri var. Bu biraz ayrıntı neyse. K, Köbenhavn'dan ve de Dansk kelimesinin son harfinden Danmarkaca Dansk yani. L, Lüksemburgiş, Lüksemburgca, M, Makedonca, N, Norveççe, e, O, Oporto'dan Portekizce, Ö, Rumence, biraz açıklaması zor olan Bükreş'te Bökreş derseniz belki olur neyse. Ama o da bir Romance language ailesine girdiği için biraz da böyle yaptım arkadaşlar. Sınıflandırmayla alakalı oyla ö, tamam mı? Ondan sonra
E, mendil alalım, mendil isteyen.
P, Polski, R Ruski, ondan sonra S Svenska'dan İsveççe, Ş Slovak oluyor. Çekçe ile uyumlu olsun diye yaptık. Slovenčina. Ondan sonra e, T T Torşan'dan Faroece, tamam mı? U Ukraynaca, Ü Ütopya'dan Belarusça, e, V Varna'dan Bulgarca, Y Yugoslavya'dan Sırpça, Z Zuid Afrika'dan Afrikan arkadaşlar, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin dili. Şimdi yine de o başlık popüler olduğu için öğrettiğim yedi dili sayayım. Şu an tam sıralaması da belli oldu. İlk üç dil öğrendiğim İngilizce, Fransızca ve İtalyanca sırasıyla. Ondan sonra dört ve beş alfabetik sıralamada D, E, Deutsch, Espanyol. altı ve yedi biraz telefon koduna göre İsveççe, Norveççe. sekiz yine alfabetik Hollandacadan H. dokuz İzlandaca, on Danca arkadaşlar. Ondan sonra on bir Portekizce, on iki e, Rumence, on iki evet Rumence yine ardışık oldu. on üç Greek Yunanca. Ondan sonra on dört e, Lehçe, Polonya'nın dili. Tamam, on beş Çekçe, on altı Sloven, on yedi e, Hırvatça oluyor arkadaşlar. Adriyatik'e kadar geldik. Şimdi on yedi dilin hepsini saymış oldum. yirmi dokuz dil biliyorum, on yedi dil öğretiyorum. Oldukça güzel bir uzun videosunu yaptık. Bunun bir de kısa özet videosunu yapabiliriz. Ee, teşekkürler, iyi günler. Have a nice day. Bye.